Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnsanlar üzerinde öyle bir zaman gelecek ki mescitlerde toplanıp namaz kılacaklar. Ancak içlerinde bir tek mümin olmayacak buyuruyor. Yani şimdi biz burada camide namaz kılan bütün müminleri tekfir etmiyoruz tabii ki de. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadisiyle namaz kılsak da hayatımızda arızalar olduğunu bize belirtiyor. Yani insan namaz kılar ama namazın gerekliliklerini dışarıda da göstermesi gerekir. Namaz kılmak değildir asıl mesele. Namazı hayatın odak noktası yapabilmektir. Yoksa Allah Azze ve Celle de ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Vay o namaz kılanların haline. Neden? Çünkü o namaz kılanlar özünden uzaktırlar. Özünden uzak olmak, yani kılmış olduğumuz namazda bir arıza olduğunu gösterir. Arızayı nasıl gidermelidir insan? İnsan arızayı camide namazı kıldığında, Allah'ın huzuruna çıktığında nasıl sükunetle duruyorsa, namazdan dışarıya çıktığında da, caminin kapısından çıktığında Allah'ın huzurunda olduğunu her daim bilmeli. Attığı her adımın Allah Azze ve Celle tarafından kontrol ettiğini bilmeli ve namazdaki sükutunu dışarıda da taşımalı insan. Yoksa dışarıya çıktığında eğer nemimelere, iftiralara, dedikodulara, hayatın haram dediği Allah Azze ve Celle'nin işlere dünyada devam ediyorsa insan, camide kıldığı namaz, namaz değildir o kişinin. Çünkü namaz Allah'ın vaadiyle insanı hayasızlıktan ve fuhşiyattan alıkoyacak. Onun için eğer bizler hayatımızda namaz kıldığımız halde kapıdan dışarıya çıktığımızda problemlerimiz varsa eğer, işte o namaz namaz değildir kardeşim. Onun için bizim için namaz kıldığımız zaman şu kapıdan dışarıya çıktığımızda hayatımızda etki yapan namazdır. Yani senin hayatında yanlış yapacağın zaman namaz sana dur diyecek. Çünkü sen Müslümansın, müminsin, namaz kılıyorsun. Hayatında hataya yer yoktur senin.